Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mümin adam ölür, böylece dünyanın sıkıntılarından, hastalıklarından, dertlerinden rahata kavuşur. Kafir adam ise ölür, millet ondan rahata kavuşur, memleket ondan rahata kavuşur, ağaçlar ondan rahata kavuşur, hayvanlar ondan rahata kavuşur. Çünkü sistemin sahibine karşı büyüklenip diklendiğinden, onunla iyi bir ilişki başlatmaya yanaşmadığından sistemle de hep uyumsuzluk gösterir. Hep diş geçirmeyi, kullanmayı, tüketmeyi esas alır. Vaktiyle ben böyle bir kısa görüntü yayınlamıştım. İniyor, yılanı çekiyor, çorap yapıyor kendisine. Tavukları hop hop yapıyor, tot diye fırlatıyor. Ayıyı alıyor, üzerinden kürkünü giyiyor böyle. Her şeyi hızlıca tüketiyor. Halbuki mümin adam saygılıdır. Gereksiz tüketmez, heder etmez, israf etmez. Ortamın dengesine karşı duyarlıdır. O dengeyi korumaya çalışır. Çünkü denge sahibinin bu dengeye emanet ettiğini bilir. Ama kafir adam böyle değildir. O buranın sahipsiz olduğunu düşünür. Rastlantıların ürünü olarak görür. Sorumsuz davranır, hoyratça davranır. Dolayısıyla ölünce de herkes yaka silker ondan huzura kavuşur. İyi ki gitti diye. Böylece etrafındakilere de şu mesajı veriyor. Salat ve selam üzerine olsun. Yani ölünce siz de bu iki seçenekten biriyle hayattan ayrılacaksınız. Ya dünya sizden kurtuluyor ya siz dünyadan kurtuluyorsunuz. Bu yaşadığınız hayata bağlı, nasıl bir hayat yaşadığınıza bağlı.